Evet, şu anda Mısır'ın Kom Ombo kasabasındayız. Hemen karşımızda da harika bir tapınak. Belki de Antik Mısır'ın en uzun süre tapınım gören hayvanı olan timsah tanrı Sobek için yaptırılmış muhteşem bir tapınak. Ta eski krallık döneminden Roma dönemine kadar tapınım gören bu timsah tanrı Sobek ve yine hiç kuşkusuz Antik Mısır'ın en önemli tanrısı Horus'a adanmış aslında. Yine bir çift tapınak aslında. Hipostilli salonuna doğru yürüyorum şu anda. Açık avlusundan geçiyorum. Pilonu buradaydı, yani dış duvarları, ancak Nil Nehri'nin taşması sonucu bütün bu duvarlar yıkılmış. Zaten 1890'da bulunduktan sonra bayağı bir restorasyon geçirmiş ayağa kaldırılmak için. Hemen karşımda da aslında eski Mısır tapınaklarının renkli olduğunu bu kabartmalarının biliyoruz. Şurada belki detaylı olarak görebileceksiniz. Evet, içeri doğru geçelim bakalım buradan. Evet, çok da güzel bir sahne var burada. Onu da göstereyim. Hemen karşımda Roma İmparatoruna taç giydiren iki tane Mısır tanrıçasını görüyorsunuz. Bunlar aşağı ve yukarı Mısır'ın tanrıçalarıdır. Yukarı Mısır, aşağı Mısır ve ortada Roma İmparatoruna taç giydirirken ve hemen arkada yine o timsah kral Sobek, daha doğrusu timsah tanrı, pardon düzeltelim. O sahneyi görüyorsunuz. Evet, şimdi Hipostilli salondan geçiyoruz ve en sonda bulunan kutsalların kutsalı odasına doğru bir yürüyüş, oraya doğru geçiyoruz. Birçok tasvir. Aslında yapımı 400 sene sürüyor. Milattan önce 2. yüzyıldan milattan sonra 2. yüzyıla kadar toplam 400 senede inşa edilmiş bir tapınaktır burası ve dediğimiz gibi sol tarafı bu timsah tanrıya ki hemen şurada onu görüyoruz. Sobek ve tam da arkada kutsalların kutsalı odası ve her daim karşımıza çıkan Şahin başlı tanrı Horus. Dediğimiz gibi iki tane tanrıya adanmış bir tapınak idi burası. Sobek ve Horus.
Evet, şimdi bizim buradan istikametimiz Asvan'a doğru olacak. Güneye doğru gidiyoruz. Tapınağın dış duvarları aynı zamanda doğum tanrısı Hathor için de kullanılan bir tapınaktı. Evet, tapınakların bir başka özelliği de vergi toplama yerleri. Vergi Nil Nehri'nin verdiği ürünler esas alınarak yapıldığı için burada gördüğümüz Nilometre adı verilen bir derin kuyu var. Bu kuyudaki su seviyesinin azlığına ve çokluğuna göre vergi miktarı belirlenir ve insanlardan vergi alınırdı 15 metre derinliğinde. Evet, şimdi bu güzelliği bırakıp yavaş yavaş gemimize doğru geçiyoruz. Çünkü gemimiz bizi hemen kıyıda bekliyor ve aşağıda da Nil Nehri ve güneyde de Asvan, yaklaşık bir 50 kilometre yolumuz kaldı.